<laughs> Vallahi sabah saat beş beni çıkarttılar. Neymiş efendim, karşı şirkette iş varmış. Arkadaşlar daha yollar yeni yeni dolmaya başlamış. Herkes uyuyor, kuşlar cıvıl cıvıl ötmeye başlamış. Ben daha kahvaltımı yapmamışım, sıcacık şirket yatağında. Hop lan! Senin ben ağzına tüküreyim. Palyaço lastikli köpek seni yine geldi eziyor. Bu Çinlilerden korkacaksınız. Neyse iyi tarafından bakalım. Onun sayesinde uykumuzu açtık. Şöyle yavaştan arabamıza geçelim. Aracımız Mercedes görünümlü Skoda kardeşim. Her zamanki gibi biliyorsunuz Truckers M P. Çıkmayın. Videodan çıkmayın. Tamam, araç Skoda çakması, yani karışım bir araba olabilir. Mercedes'le Skoda'yı karıştırmış olabilirler ama videodan çıkmayın. Lütfen ya. Ne zaman bunu görseniz videodan çıkıyorsunuz. Bu arada arabayı yükseltmesi sebebi, hop dayı ya yavaş, bu nasıl bir giriş ya? Ya kadın şoför işte ya.
Women.
Bunların hepsi böyle kardeşim. Pembe pembe geziyor ortada bir de. Bu kasis öyle bir kasis ki arkadaşlar, şirkete gece girerken arabanın altı sürttü. Bu yüzden arabayı yükseltip bıraktım. Şimdi tekrardan indirebiliriz, şöyle normal seviyesine getirelim kardeşim. Duisburg Calais yolları daşlı bayağı bir değişmiş kardeşim. Yani buralar inanılmaz bir değişime uğramış. Her girmemde bu şaşkınlığı yaşıyorum. Yani şehrin içi inanılmaz büyütülmüş. Şu anda bir kırk dokuzdayız. Yani en güncel haliyle Truckers M P'deyiz. Promos'a da gireceğiz yakında çünkü ben Türk lirasından dolara geçmeden önce Steam'den bütün D L C'leri aldım. Bir alkış.
Bravo patron.
Yani kardeşim bu fedakarlığın üzerine bir like'ı çok görmezsiniz diye düşünüyorum. Videoya bir like bombası, şelalesi, patlaması, herkuladesi neyse yapıştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Az kalsın soldan çıkacaktım. Yanlış yollara girecektim. Duisburg'un içi karman çorman kardeşim. Sen ne yapıyorsun? Radara mı yattın dayı oğlu? Hayırdır sana? O da kırmızı aynı bizim gibi. He, biliyorsunuz ki doktor değildik ama bizim de hastamız çok. Sen ne yapıyorsun burada? Oo! Abi ben anlamıyorum. Oyun hiç değişmemiş kardeşim ya. Gerçekten insanlar hala psycho, hala psikopat.
Beni sinir ettirmeyin.
Az önce buralarda da bir hile geziyordu galiba. Herkes aşağıdan kapat lan diye birbirini linçliyordu. Demek ki bir cheater var kardeşim burada. Cheater cheater yeriz onu. <laughs> Ben yandım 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 yandım. Truckers M P'de arabayla kaldım. Donma donma. Yine açtık Ankara havaları kardeşim. Açmazsak olmaz. Bu arada bu aralar yayın açmaya başladım. Siz bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Ben yayın açmaya başladım kardeşlerim. Aşağıdaki Twitch linkinden veya Twitch'e Kerem Kulak yazaraktan beni bulabilir, yayınlarımı izleyebilirsiniz. Akşamları elimden geldiğince yayınlar açmaya çalışıyorum. Ama yayınlarda genelde E T S ikinin dışında oyunlar oynuyorum, haberiniz olsun ona göre. Mesela geçen gün bir G T A oynamışız. Playlist'te ben bir çıldırmışım var ya. Anla buraya koyuyorum. Bana gelecek. Al gel al. Al gel. At bir aşağı atla at. Gelip bu çıldırmalara, bu eğlencelere siz de tanık olabilirsiniz. Artık ben çıldırırken siz de sinirlenir misiniz yoksa kahkaha mı atarsınız bilmiyorum. Şu anda tam okul saatlerinde olduğu için hafta içi girdiğimden dolayı yollarda bir boşluk var. Gördüğünüz gibi ferah ferah. Zaten yüz on kilometreye koymuşlar sınırı da böyle. Haydi ulan ben bunu Ankara Yunova'dan ne zaman açsam bu şarkı çalıyor ya. Kardeş.
Minibüsçü şarkısı kardeşim. Hop, burada bir şeyler olmuş lan. Az önce bu arada sesim gitti. Övdük yani, boş yolda gidiyoruz dedik ya. Başımıza bu gelecekti zaten belli. Sen ne yapıyorsun ananı
Yakarım.
Kaşarsın sen. Korna sana girsin. Öttür öttür ağzına tükürüm. Eee! Olanını gördünüz değil mi arkadaşlar? Ben kendi şeridimdeyken bak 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 ha. Gel. Gelin lan gelin. Erkeksiniz gelin. Hepinizi kafadan girmeyene de Keremçin demesinler ya. Allah'ın manyakları ya siz.
Benim kim olduğumu bilmiyorsun.
Kimsiniz ha? Siz bizi Ananı! Mercedes'e geldik diye.
Siz beni diyor sattınız herhalde.
Bugün herkes kafayı yemiş kardeşim. Bomboş yolda kaza yapan yapana. Ben bugün ban yerim ama haberiniz olsun. Ananı satayım, frenler tutmuyor ki. Ya bu frenlerin bakımını niye yaptırmıyorsunuz ya? Ya böyle şirket arabası mı olur? Vallahi sinirlendim kardeşim. Bas yapıştır hadi. Sollarken önüme kırarsan var ya sana öyle bir girerim ki. Millet kaza yapıyor, olan bize oluyor, ben anlamıyorum. Beni bırakın. Harbi diyorum, benim önüme kırmasınlar. Ben bütün kazalardan sıyrılırım. Yani yapmışlığımız var bunu biliyorsunuz. Ya burada neye durduk yine acaba ya? Beni bir salın bak, harbiden tutmayın. Hop, gördün mü bak. Arabam bozuldu. Ne, ne var? Aa, banlandın banlandın. Kamyon bozuntusu seni. Beni de banlayın. Sen de banlan. Hepiniz banlanın lan. Neyse sakinim arkadaşlar. Herkesin bir kere ban yiyip bunu tatması lazım ya. Oo. Oho! Bebeğim. Riskli hareketler. Woohoo! Arkamdan korna çalıyor ama çok önemli değil arkadaşlar. Geçtik mi? Geçtik. Baba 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 dayı oğlum. Hey! İşte Truckers M P bu ya. Truckers M P ruhu. Herkes birbirinin önüne kırıyor. Herkes hop. Allah! <laughs> Benim ne suçum vardı? Benim ne suçum vardı lan? <laughs> Gerizekalılar. Ben size ne yaptım? Allah Allah kardeşim, bırakın beni bir gideyim de ha. Sal beni sal. Önüme kırma. Eyvallah. La önümüze kırmayan adama teşekkür eder hale geldik. Uf, karşıdan gelen var. Uf, Allah'tan döndü. Dur. Çok korktum şeridime girecek diye. Motor arızası, lambası yandı, öyle gidiyoruz artık ya. Bu yol bitmez kardeş. Takla atarsan video biter. Hadi bakayım. Artık kaza yaparsan değil. Burada yani sınırları açtık. Takla atarsak video bitiyor. Şu anda hoppa. Aman diyeyim aman. Baba hayat mis kopmaya başlamış. Vazgeçtim, yine bok gibi şarkı çalıyor. El freni çekip döneyim mi arkadaşlar? Woohoo! Nasıldı? Beğendiniz mi? Beğenenler bir yorumlarda kendilerini belirtebilir mi? Bir de bir like gönderin. Daha fazla el freni çekmemi istiyorsanız her yerde el freni çekerim bak. Oturup çekmeye başlarım. Bu otobüs ne yapıyor lan burada? Dayı Allah'ını seversen ağzına tüküreyim. Senkronizasyon falan mı güncellediler? Ne yaptılar? yüz altmış yüz yetmiş F P S alıyorum lan. Woohoo! Uçuyoruz gençler. Hop Cookie. Böyle bir korkutalım bir tane daha Cookie. Ha, banlanmadan çıkmayacağız bugün, öyle gözüküyor. Oy, buradaki benzinlik de güncellenmiş lan. Harbi oyuna bir şeyler değiştirmişler. Şu benzinliğe bak la. Güzel olmuş. Vallahi böyle güzel olmuş. Sağda solda olması bayağı iyi. Önceden tek bir yerde vardı. Sürekli U dönüşü atmaya çalışanlar oluyordu. Aptal aptal kazalar oluyordu burada. Bu kazaların önüne geçilmiş. Bu güzel bir şey. Selam olsun dayı. Hey. Dayı selam olsun hey. Lan birinizde selamı var lan. Madem yol boş, şöyle virajlara içeriden girelim yarış yapar gibi.
Sebastian Vettel olacağım kardeşim başınıza. Radyo dubleye bakalım da Sagopa var mı? Gel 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 kafadan gel. Ben size bugün söylüyorum. Birisi bana benim şeridime girerek kafadan vuracak. Bak adım kadar eminim. Bak geliyordu. Gördün mü? Frene basmasam geliyordu. Maşallah dönüş bayağı dolu. Lan az önce bu şarkıyı söyledim. Şarkı çalmaya başladı lan radyoda. <laughs> Oğlum bu kadar olur ya. Canım le cananım yolda gider. Bu arada önümde biri yeşil. Kim o yeşilli, bir gideyim bakayım. Hop önüme kırma otobüs. Kim o? Faik. Adam Truckers M P'nin sevdalısı ya. Bak baba biri geliyor. Gel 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 lan kaçma, ikimiz de Merso'yuz, bakalım kim daha sağlam. Eee! Kardeşim biz bu piyasaya yeni gelmedik. Geri geldik, haberiniz olsun.
Ah sana vah sana arada yazarım ama.
Burası bayağı durmuş kardeşim. Ne oluyor ya böyle? Niye duruyoruz ki? Alt tarafı bir tren geçecek. Bu kadar da durmayın ya. Birazcık küfür yemiş <laughs> olabilirim, çaktırmayın. Orada ananın aa iyi kurtardı lan. Oğlum ne oluyor ya? Ne oluyor? Niye duruyoruz ya? Fotoğraf moduna gireceğim ona göre lan. Neye basıyorsun? Ayakta yolcu taşımak yasak gerizekalı.
Sana ne, ben de birazdan geleceğim zaten, aptal çocuk sana.
Oo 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 oo. Ulan var ya öndeki yeşilli adammış ya. Sırf kaza olmasın diye nereye çıktı bak. Vay be, böyle düşünceli şoförler de kalmış kardeşim. Şu kornaya habire basıp duran aptala şimdi frene bir koyacağım bak. Gel gel yaklaş yaklaş. Bir koyayım frene de gör gel. Yaklaş yaklaş. Yaklaş, kameraya yaklaş.
Suratını
Aynen sollarsın. Hangi solladın mı şu an he? Hadi bak şimdi hadi. Yavaş gitmek istiyordum yani. Ne olmuş yani iki dakikada hemen. Wee! Burada ne olmuş lan? Wee! Lan tersten girdik, düze gireriz hadi. Siz bizi ne sandınız lan? Ben size dedim beyler, bizi durduramazlar dedim, hadi bakayım be.
Yaşıyorum hep Allah'a emanet.
Aynen öyle kardeşim. Hop burada birileri kavgaya girdi. Sen ne yapıyorsun ters şeritte dayı? Oo dede. Oğlum be var ya, biz bu Truckers M P'nin içinden geçmeye gelmişiz bu dünyaya. Baba merhaba, üzgünüm dostum mu? Üzülme dostum. Hop. Lan sollamaya çıkacaksın da bir bak da çık la. Oo kaza geliyorum diyor. Allah'tan hani biz insan gibi <laughs> biri yatmış lan burada. İnsanlık yapıyoruz da yol veriyoruz millete dayı. Buradaki benzinliği düzeltmemişler ama gel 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 gel. Uy uy. Bak ananızın <laughs> çok kötü şeyler çıkacak ağzımdan. Lan bu kaçıncı tersten gelen? Yeter lan! Herkes üzerime geliyor ya. Oğlum bir değil, iki değil, üç değil. Arka arkaya benim şeridime girdi. Ben yapsam hemen rek. Başkaları yapınca devam. Ben size geçireceğim şimdi, o devamı göstereceğim. Ama burada yayınlanmaz onlar. Devamı derken yani. <laughs> Fesatlık yapmayın.
Vallahi kardeşim zamanında buralar hep tutluktu. Hala tarla zaten bir boka benzemiyor. Buralar var ya işletmiyorlar, çalışanlar hep gelip yatıyor buraları. Şerefsiz köpekler. Balyalara baksa olduğu gibi duruyor burada.
İçimdeki dedeyi susturamıyorum.
Uuu, bir şeyler oldu. Ya sen niye adama mesela kafadan girdin ki orada? Neyse, Allah'tan karşıdan gelenler de arada bir insan çıkıyor, yol veriyor arkadaşlar. Her zaman insanlığı biz yapacak değiliz. Arada bir başkaları da yapsın canım. Bu arada benim ses kısıldı yine. Yine sesimizin kısıldığı bir video arkadaşlar. O yüzden videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Biz şöyle şuradan kaçalım. Oğlum görüyorsunuz değil mi? Biz trafik beklemeyiz aga. Aganigalar saplar geçeriz yani ona göre. Lan öndeki tır da iyi gidiyor ama. Vallahi helal olsun dayı oğlu. Jettir baba, yürü be. Harbiden yetişemez Merso dayı. <laughs> Lan şarkılar bugün çok uyumlu geliyor, bayıldım. Buradan sızar mıyız acaba bir yerlere, bir deneyelim bakalım. Ananı satayım, niye o kadar sert durdun? Böyle kafayı sokalım, hop. Şunun da sağından kaçalım, hop. Oo baba pro. Arkadaşlar zamanında böyle çakal yoktu ha, bak ben geldim oldu, gördünüz. <laughs> İşte bu. Burada sağa dönüşe durdum. Çaktırmayın. İstanbullu kuralıdır kardeşim. Hiçbir yerde yazmaz. Yeşil yandığı anda sağa dönüş yerinden sola kaçacağız. Hadi Allah'a emanet. Woohoo! Bebeğim o trafiği ben bekleyemem. Şuraya baksana. Aşko bu trafik çekilir mi ya? Bu trafik şaka mı? Calais'e geldiğimiz nasıl belli oluyor? Bilgisayar nasıl kasmaya başlıyor buralarda? Ya burası Truckers M P'nin lağımı burası ya. Boklu dereden başka bir şey değil burası ya. Biz de geliyoruz da işte bakmayın hani keyfimizden gelmiyoruz. Bas ama biraz daha. Zaten az sonra araba arıza ver. Eee, sese bak. Ananına. Ya durduğu mesafeye baksanız ama arkadaşlar, bak bak bak. Ha, buraya ben sığarım ha. Neden yani? Bir, bir mantığı yok, anladın mı? Baba yürümüyor hala bak. Ay senin ben ananın tırını. Aa bak yeni gelen tır da bu arkadaşlar. Ya sıçayım süreceğin tıra ama ya. Mal mısın birader ya? Allah Allah. Ben kaçar abi, ben ışık mışık bekleyemem ya. Şurada şirkete gireceğiz bir iki dakika. Alsanız abi beni de. Dayı. Oo, güvenlik bırakıp gitmiş burayı ya. Şirkete alınmadık arkadaşlar. Ne yapacağım şimdi bilmiyorum ki, kendimi nereye mi atsam. Oy oy arkadaşlar. O kadar yol geliyoruz sabahın erken saatlerinde uyanıp. Adamlar beni içeri almıyorlar ya. Döver misin söver misin yoksa kalbini deşip söker misin anlamadım gitti ya. Hadi arkadaşlar Allah'a emanet. Hoşça kalın. Videoyu beğenin. Daha fazla Truckers M P için mutlaka yorumlarda belirtin. Çünkü Truckers M P videoları nedense bir şekilde izlenmiyor. Anlamsız bir şekilde izlenmiyor. Benim sesim bu arada ne oldu bilmiyorum. Ergenliğe ikinci defa giriyorum. Ben bir ergenliğe gireyim geleyim arkadaşlar. Şöyle bir kalkayım da Allah.